Evet, bugün arkadaşlar 39 abone kutluyoruz. Ben senin de arabalarımla. Eğer abone olursanız bunu kazanacaksınız. Eğer yorum yaparsanız bunu kazanırsınız. İnşallah anneniz alır. Eğer like atarsanız da bunu alırsınız. Şöyle göstereyim. Bunu bu şekilde göstereyim. Bu da Vurno. Oyuncaklarımı tanıtmak isterim size arkadaşlar. Bir de sürdürmesine bakalım. Yani arkadaşlar 39 abone kutlayacağız bugün. Eğer bu videoya 5 ya da 3 like gelirse, 3, 4, 5 like gelirse, çünkü siz like atmıyorsunuz, ben öyle diyeyim. Ya da 10 like, ya 10 ya da 5 ya da 1 like gelirse, bir değil ya. 3 like gelirse çekeceğim. Arabaları tanıtma videosu gelecek. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ya da şimdiden çekeriz. Hadi görüşürüz. Bye bye. Like atmayı unutma. Eğer like atarsan bunu kazanırsın. Eğer abone olursan bunu kazanırsın. Eğer yorum yaparsan bunu kazanırsın. İnşallah annen sana bunları alır. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.